Şimdi hesaba gelelim. Bu bakkala, ben Çağdaş Senarlım. Video hoş geldiniz. Bu manava, bu kasaba, bu oduncuya, bu elektrik, bu su, bu da bize. Aa, sen aklını oynattın galiba. Bin lirayla bir ayda ne yapılır? Zehra. Bin lirayı küçümseme. Alınacak zavallı. İsterse gebersin. Herif elinde otuz bin lira varmış gibi davranıyorsun. Bin lirayla bir ayda ne yapılır? Ne mi yapılır? Günde otuz üç lira eder. Ayda dokuz doksan dokuz lira. Bir lira da artar. Bir lirayı da çocukların bisiklet parası olarak biriktireceğiz. <laughs> Demek ki 3000 sene sonra bisiklet alabileceğiz he? <laughs> <laughs> Azrail'e söyle 3000 sene gelmesin. Sana uğramasın. <laughs> Vallahi sen de tatlı sürecek akıl. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.